Televizyonda da hiçbir şey yok. Mail geldi. Kim? İş başvurum onaylanmış. Görüşmek için çağırıyorlar. Hem de iki saat sonra. Ben ne giyeceğim?
Aa, Ayşe arıyor. Merhaba.
Sevcan merhaba. Yardımına ihtiyacım var.
Dinliyorum Ayşe.
Sevcan şimdi şöyle oldu.
Ay, anlamadım. Bir daha söyler misin Ayşe?
Hazırlanmam lazım diyorum. Hazırlanmam lazım. Ben Ümit'i de arayayım. Dur sen kapatma. Çalıyor.
Akşama çok güzel mantı yapacağım. Hamuru açalım. Oh. Ayşe arıyor. Efendim Ayşe?
Merhaba kızlar.
Ya telefon çekmiyor gibi. Sesiniz çok geç geliyor.
Hazırlanmam gerekiyor kızlar. Yardımınıza ihtiyacım var. Bakın şey odamdayım. Ne giyeceğim ben? Gömlek mi giyeyim? Yoksa elbise mi? Ümit sen anlarsın bu işlerden.
Bence kesinlikle gömlek giymelisin. İş görüşmesinde bu tarz bu ciddi giyinmek çok önemli.
Hmm, mantıklı. Ee, şu olabilir. O zaman bunu da alıyorum. Bir de bakayım. Bunu da aldım bak. Şunu da aldım. Dur.
Telefon çekmiyor ki. Nereye gidecek? Partiye gidecek herhalde. Şurada. Heh, heh. Şey, e, gömlek falan giymene gerek yok. Renkli giy. Öyle sıkıcı olma yani.
Renkli mi giyineyim? E, tamam. Ee, bu olur mu? Ümit sen ne diyorsun? Ümit.
Tuvalete de girdim. Hah. Ah, ha. A- Ayşe, o ne canım elindeki öyle renkli renkli? Hiç iş görüşmesine öyle gidilir mi? Onu giyme, onu giyme sakın. Böyle daha böyle ciddi, özellikle açık mavi falan giyebilirsin. Güven veriyormuş iş görüşmesinde.
He, bu olmaz diyorsun. Tamam. Açık mavi, açık mavi. Açık mavi. Benim açık mavi bir şeyim yok ki. Ha, bu var üstümdeki. Bununla mı gideyim? Ya, ya da şey var. Şu bak. Lacivert bir elbise var. Olur mu bu?
Evet evet. Altına parlak ayakkabı olsun. Çok güzel olur.
Ne yapıyor bu böyle? Ayşe hayır. Hayır hayır. Ayşe ke- kesinlikle olmaz. O elbise ne? Parlak ayakkabılar ne? İş görüşmesine asla böyle gidilmez.
Ne? İş görüşmesi mi dedi?
Evet, iş görüşmesi.
Aa, A- Ayşe iş görüşmesine mi gidiyor?
Yok, partiye gidiyorum bu halde. Tabii ki iş görüşmesine gidiyorum. Sevcan, nereye gideceğim? Giydirdiniz beni böyle, şu halime bak.
Çıkart çıkart. Gömleği giy sadece. Altına da normal bir ayakkabı giy. Böyle gidilmez tabii ki iş görüşmesine.